Efendim yalnız mı yiyeceksiniz? Kaç kişilik servis açayım?
Beraber yiyeceğiz. Üç kişilik hazırla. Pusat çıkmadı mı odasından daha?
Çıkmadı efendim.
Özledim. Müsaitsen bu akşam yemek yiyelim.
Pusat? Selvi! Kızım açsana kapıyı.
Git başımdan anne.
Gel bir şeyler yiyelim. Bak öğlen de yemedin hiçbir şey.
Rahat bırakın beni ya. Yemeyeceğim dedim.
Çık dışarı.
Aramana çok sevindim.
Çok canım sıkkın. Çocukların durumu hiç iyi değil.
Sen iyi olmazsan onları da toparlayamazsın. Moralini yüksek tutman gerek.
Yetemiyorum artık.
Sen her şeye yetersin. Canın sıkılmış biraz. Bir yemek yiyelim, ben neşelendiririm seni.
Ee, dışarıda yemeyelim ama. Bir gören olur. Sen de yiyelim.
Aldırayım seni.
Yok, gerek yok. Ben gelirim.
Peki o zaman, bekliyorum. Aziz! Misafirim geliyor, yemek hazırlat.
Emredersiniz efendim.
Beni çok mutlu ettin.
Ben ne zaman mutlu olacağım acaba?
Bana izin vermiyorsun ki seni mutlu edeyim. Yemekten önce alır mıyız birer tane?
Hmm, beni sarhoş edip baştan çıkarmaya mı çalışıyorsun?
Evet. yirmi beş yıldır beklediğim kadına. Sana.
yirmi beş yıl. Neyi mi bekledin acaba?
yirmi beş yılı anlatsam bitmez.
Dinliyorum.
Artık seni bırakmayacağım. Bundan sonra hep beraber olacağız.
Bundan sonra ben de seni bırakmam. Ama benden başka kadına da müsaade etmem.
Benim için senden başka kadın yok.
Kırk yıldır bütün kadınlara aynı şeyi söylemekten bıkmadın mı?
Senin bu kadar alçalabileceğini bilmezdim.
Bu hayatta benden daha iyi olduğu tek şey kadınlar.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? O zaman seni öldüreceğimi de biliyorsundur.
Adaşın bunca yıldır sizi sevmekten neden vazgeçmediğini şimdi daha iyi anlıyorum.
Ulan adam bizi filme çekmiş. Şerefsiz evimizi gözetliyor. İçeri kamera yerleştiriyor. Siz uyuyorsunuz. O da yetmezmiş gibi elini kolunu sallaya sallaya yatak odama kadar giriyor. Sen Nesrin Hanım'ı evine bırak.
Ben bu halde eve gidemem.
Bu iş benim namusum. Bu işi halledeceğim. Sen Aziz'le arabada bekle, geliyorum.
Efendim bana bir şans daha verin.
İnsanın namusu bir defa kirlenir. İkincisi olmaz.
Bırak oraya. Annem kalkmadı mı daha?
Görmedim efendim.
Oh, demek odandan çıkmaya karar verdin sonunda.
Uğraşma benimle. Annem nerede? Kalkmamış mı hala?
Hayırdır valide? Nereden bu saatte?
İkinizin de odasından çıktığı yok. Bunu aldım, hava aldım biraz.
Bu kılıkta.
Ne var kılığımda?
Sen dün gece bir yere mi gittin?
Evet. Mete Bey'le yemek yedim.
Anne ayıp olmuyor mu? Daha kocam öleli kaç gün oldu?
Dul bir kadın ne işi var bekar bir adamla yemekte?
Size ömrümü verdim, yetmedi mi? Bir de hesap mı vereceğim? Çıksaydınız odanızdan beraber yeseydik.
Sen gece yolunu mu geçirdin yoksa?
Saçmalama. Sizinle uğraşamam.
Niye bir anda vazgeçtin bizimle uğraşmaktan?
Terbiyesizlik etme.
Anne, bak kızım bir yanlış yaptı, bedelini ödedi. Sen sakın yanlış yapma. Yoksa bedelini ben ödetirim.
Efendim, Pusat Çakır geldi.
Niye gelmiş, bir şey dedi mi?
Söylemedi efendim.
Bu şerefsiz Mete hemen mi haber verdi? Çıkın dışarı. Al içeri gelsin.
Emredersiniz efendim.
Hoş geldin Çakır.
Peki hoş gelmedin Mete Bey.
Neden? Canını sıkan bir şey mi var?
Annemden uzak durun.
Benim annene büyük bir saygım var.
Saygınız varsa annemin saygınlığını lekeleyecek şeylerden kaçının. Dün akşam sizi ziyarete gelmiş. Böyle şeyler yanlış anlaşılmalara, dedikodulara yol açabilir.
Annen niye geldiğini söyledi mi?
Biz annemizle öyle şeylerin lafını bile etmeyiz.
Annen tanıdığım en zarif hanım. Benim hasta olduğumu bilen tek kişi. Moral vermeye gelmiş.
Niye sadece annem biliyor? Neyiniz var?
Kanserim.